Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli dostlar, Amerika'dan şok açıklama geldi. O silahı denedik dedi. Amerika bir silah denedi ve Amerikalı uzmanlar Amerika'nın bir savaşa gireceğini söyledi. Amerika Hava Kuvvetleri Komutanlığı ses hızının beş kat üstü hıza ulaşan bir hipersonik silah test ettiklerini açıkladı. Hava Kuvvetleri'nden yapılan yazılı açıklamada Amerika Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir B elli iki H tipi Stratofortress uçağı on dört Mayıs'ta Güney Kaliforniya kıyılarında bir A G M yüz seksen üç A havadan fırlatılan acil müdahale silahını başarılı bir şekilde fırlattı. Amerika savaşa girmeye hazır ifadelerine yer verildi. Silah uçaktan ayrıldıktan hemen sonra hızlandırıcısının ateşlendiğini ve beklenen ses hızının beş kat üzerine çıkarak hipersonik özellik gösterdiğine işaret edilen açıklamada testin büyük bir başarı olduğuna dikkat çekildi. Söz konusu silah Lockheed Martin tarafından geliştirilmiş ve yüksek hızda hassas hedefleri vurmak için tasarlanmıştı.